Abi bizi bırakır mısın ya? Abi bizi yere indir yere. Ya abi sana diyorum bizi yere indir ya. Benim yükseklik korkum var. Ale. Bırakmayacağım lan sizi. İkiniz de elime aldım. Sizi dumbbell yapacağım, kaldıracağım lan. Tıs çık tıs çık tıs yapacağım. Aa saçımı çekme bari, saçımı çekme. Aa zaten tek saçım oydu. Lan tek kalan saçımı onda çekme lan. Hadi arkadaşlar gelin eve gidelim. Geliyoruz Halis. Çok yoruldum ya, hadi eve gidelim.
Siz gidin, ben geliyorum. Kızla tanışmak istiyorum.
Ay kesin abim geldi. Adama inşallah bir şey yapmamışlardır. Aa beyefendi siz miydiniz? Hoş geldiniz.
<coughs> Hoş buldum.
Buyurun buyurun, ayakta kaldınız. Gelin çay içeriz.
E madem ısrar ediyorsunuz sizi kırmayayım.
Evet şöyle çaylar da hazır, hemen getiriyorum beyefendi. Şey,
Buyurun.
adınız neydi acaba?
Ahmet.
Memnun oldum, ben de Fadime.
Ben de memnun oldum. Fadime ismi de size çok yakışıyor. Çayımızı da içtik, ben gideyim artık. Şey diyeceğim.
Şey diyeceğim. <laughs>
Lütfen siz söyleyin.
Hayır hayır lütfen siz söyleyin.
Şey diyecektim. Acaba bir akşam e, birlikte yemeğe çıkalım mı?
Olur ki. Ay işte pardon. Olur. Okulun yanında bir restoran var. Oraya gidelim.
Olur. Siz ne diyecektiniz?
Ben de onu diyecektim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar beyefendi.
İşte bu be.
Vay vay çakala bak sen. Seni şimdi Murat babaya söylemez miyim? Senin işini bitirir. <laughs> Çabuk hemen gitmeliyim hızlıca. Vay vay kimler gelmiş böyle?
Çok mutluyum, çok.
Ne oldu abi? Neden bu kadar mutlusun? Ne oldu Ahmet Bey?
Hamileyim.
Ne?
Ay işte yemeğe davet ettim ve kabul etti. Mutluluktan ne dediğimi bile bilmiyorum.
Aslan abim be. Kimin abisi? Hadi hayırlısı kardeşim benim. Murat abiye söylemem lazım. Çabuk çabuk. Murat abi, Murat abi. Murat abi, Murat abi.
Kapıyı çalmadan ne giriyorsun içeri? Git kapıyı çal da öyle gel.
Manyak mıdır nedir bu adam?
Duyamadım Celal.
Bir şey yok abi, bir şey yok. Kapıyı çalıp geliyorum. Abi kusura bakma ama çok önemli bir şey söylemem lazım.
Ne oldu söyle Celal.
Abi hani şu sabah yeni kişileri gördük ya. Onlardan birisi kız kardeşinizin evinden çıktı.
Ne? Sen ciddi misin? Hadi gidiyoruz. O adamın cezasını keseceğiz. Kimse benim kardeşimle görüşemez. İşin bitti lan senin. Gençler koşun koşun. Celal hangisi Celal? Söyle bana. Hangisi kız kardeşimin evinden çıktı lan?
Abi şu en başta oturan kişi var ya o.
Sen kimsin lan benim kız kardeşimin evine girersin ha? Bile hadsiz. Hı? Ne oluyor?
Aha şimdi ayvayı yedik.
Ne oluyor lan? Sen kimsin benim kardeşimle konuşuyorsun lan? Sana ne be? Abisisin diye bir şey demiyorum ama akıllı ol, aklını alırım ha senin. Bana mı diyorsun lan sen? He sana diyorum, bir şey mi oldu lan? Gel lan buraya, bunu sen istedin. Aa. Gel lan buraya. Sen kimsin lan?
Aa vurma lan bana, vurma. Gel lan buraya, şimdi senin işin bitti. Aa, aa.
Gel lan buraya Murat. Al sana. Al. Al sana. Sen kimsin bana vuruyorsun lan? Al sana. Al sana.
Lan saçımı çekme lan. Zaten saçım çok az. Lan çekme diyorum sana saçımı. Tek kalan saçım o lan. Dur bir saniye. Şu ana kadar izledin ve hala abone olmadın mı? Abone ol, like at ki bu tarz videolar devam etsin. Hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim.
Ulan senin işin bitti lan. Gel buraya. İşin bitti senin. Aa. Seni şimdi bir altıma alırsam seni döveceğim. Gel buraya. Aa, gel buraya.
Abi bizi bırakır mısın ya? Abi bizi yere indir yere. Ya abi sana diyorum bizi yere indir ya. Benim yükseklik korkum var. Ale.
Bırakmayacağım lan sizi. İkiniz de elime aldım. Sizi dumbbell yapacağım, kaldıracağım lan. Tıs çık tıs tıs çık tıs yapacağım. Lan in kafamdan, in lan kafamdan insene, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Lan <laughs> inmeyeceğim. Senin şimdi saçını başını kafanı yolacağım lan buraya. Gel lan, senin şimdi işin bitti oğlum. Aa saçımı çekme bari, saçımı çekme. Aa zaten tek saçım oydu. Lan tek kalan saçımı onda çekme lan. Lan ben kime diyorum? Çekeceğim işte, çekeceğim işte, işim bitti oğlum.
Ay ne oluyor bu sesler de ne?
Hadi Murat, yapabildiğin tek şey bu mu? <laughs> İşin bitti lan senin. İşin bitti.
Al sana, al sana.
Lan abim bir kavga ediyor. Çabuk inmem gerekiyor. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk aç şu kapıyı çabuk. Hayır birbirini parçalayacaklar. Durun. Abi yeter artık hayatıma karışma ya.
Lan bıraksana saçımı artık, bırak oğlum. Kopacak lan.
Ama ben seni koruyorum kardeşim.
Ne koruması abi? Hayatımı mahvediyorsun. <laughs>
Kardeşim gel gitme. Ulan sizinle sonra görüşürüz lan. Fadime özür dilerim, gel bu Fadime. Fadime kardeşim gel buraya, ağlama.
Fadime aç kapıyı Fadime, aç da konuşalım. Hadi kardeşim aç kapıyı.
Artık bana karışmayacağına dair söz ver.
Öf tamam aç kapıyı, söz veriyorum. Ama sana karışmayacağıma söz verdim. Başkalarına karışabilirim. <laughs>
Abi artık bizi ne zaman bırakacaksın ya? Siz akıllanana kadar elimdesiniz oğlum siz. Tıs çık tıs, tıs çık tıs.
Özür dilerim Fadime. Kardeşim ben sadece seni korumak istemiştim.
Ya abi buna korumak denmez ki. Ya sen benim hayatımı mahvediyorsun abi ya.